Tepebaşı Belediyesi'nin koruyucu hekimlik projesi Şirintepe Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi yeni öğretim dönemiyle diş sağlığı taramalarına başladı. Bu kapsamda Şehit Mustafa Türker İlkokulu öğrencileri ağız ve diş sağlığı taramasından geçirildi.
Adına hakikaten teşekkürü hak ediyor başkanımız. Sürekli içimizde. Çok teşekkür ediyoruz başkanım okulumuza yaptığınız hizmetlerden dolayı. Ve sözü Sayın Başkanımıza bırakıyoruz.
Ocak ayının başında açtığımız işte Çocuk Ağız ve Diş Sağlığı Merkezimiz bugüne kadar diyeyim veyahut işte okullar kapanıncaya kadar yaklaşık beş bin üç yüz çocuğumuzun tedavisini bitirdiler. Biz işe başlamadan önce Milli Eğitimle bir protokol yaptık. Biz çocukları biliyorsunuz okullardan araçlarla taşıyoruz güvenli olarak. Efendim söyleyeyim, merkezimize geliyorlar. Merkezimizde eğitim salonuna giriyor çocuklarımız. Orada kendileriyle ilgili yaklaşık yarım saat kırk beş dakika süren bir eğitim çalışması e, veriliyor çocuklarımıza. Oradaki hekimler arkadaşım, e, denk gelirsem o işi ben de yapıyorum. E, Burada işte diş nasıl fırçalanır, diş ipi nedir, macun ne kadar konacaktır, ne yiyecektir, ne yemeyecektir, her türlü koruyucu hekimlik adına çocuklarımıza bu bilgiler aktarılıyor. Buluştuğumuz için de arkadaşlarımla kendi adıma sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Şimdi buraya gelerek bütün tedavilerinizi yaptırabileceksiniz. Ee, tedavilerinize hep ben devam edeceğim. Bu kısma da dolgu verdi, dolgu adını verdiğimiz hamur gibi böyle sakız gibi bir malzeme var. Onu dolduruyoruz dişimizin içine ve oraya bir daha yemek kaçmasını engellemiş oluruz. Sol üst dört. Flor fissür. Tamamdır.
Var. Şurası.
Hangisi?
Geldiğimizde
Tamam, aç bakalım kolunu. Şu mu? Şuradaki. O sana ağrı falan verir mi?
Ee, azıcık. Çok azıcık.
Çevir bakalım bana doğru. Siz dolguları. Ama sallanmaya başlamış değil mi? Sağ alt beş. Flor fissür.